Herkese merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yine aynı yerde, mekan aynı, tamamen hiçbir değişiklik yok. Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Hatta bu videoyu sırf kanala video yüklensin ve benden video bekliyorsunuz, ben de size video atmak istiyorum diye gecenin 3'ünde falan çekiyorum. O yüzden karanlığın lütfen kusuruna bakmayın. Yayın evi önerileri serimin ikincisini artık getirmem gerekiyormuş gibi hissettim ve siz çok fazla lütfen yabancı yayınları olsun dediniz. Bunu Instagram'da dediniz. Tabii YouTube belki Ephesus diyor olabilirdi ama benim Ephesus'tan çok fazla kitabım yok. 3-4 tane kitabım var. Epsilon ve Nemesis dedim ama onun yerine yabancı tercih ettiniz. Arkadaşlar yabancı yayınları önerilerimi kenara koydum. Birazdan göstereceğim <laughs> ama benim aslında raflarımın hepsi öneri. Yani ben yabancı yayınlarında hoşuma gitmeyen kitabı kitaplığımda tutmuyorum. Bunu sadece yabancı için de değil. Genel olarak tüm yayın evleri için. En fazla rafımda okunmamış kitap vardır. Ki biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki ve biliyorsunuz ki artık okumadığım kitapları kitaplığımda tutmuyorum. Okuyorum. Okuduktan sonra beğenmediysem hediye ediyorum. Bu da çok fazla gözünüze sokmadığımı düşündüğüm yabancı yayınları önerileri olacak. Bazıları yeni çıkmış, bazılarını 1000 kez söyledim belki. Yani her videomda bulabilirsiniz <laughs> o kitabı. O kadar çok öneriyorum. Çünkü biliyorsunuz en sevdiğim yayın evi yabancı ve Dex ve Nemesis ve biraz da Epsilon. Martı'yı da seviyorum. Ben yani ağırlıklı yabancı ve Dex okuyorum. Nemesis bu ara çok güzel, aşırı iyi. Epsilon çok arada. Martı da böyle yeni yeni gelmeye başladı. Benim türüm için söylüyorum. Hoşuma giden. O yüzden en çok yabancı yayınlarını sevdiğim için bu videoda size göstereceğim her kitabı zaten gördünüz. Ama bu öneriyi çok istiyordunuz ve ben dedim ki neden olmasın, yapalım. O zaman başlayalım. Şimdi önce artı 18 kitaplarla başlayalım. Onları aradan çıkartalım diyorum. İki tane seri önereceğim zaten ki görmüşsünüzdür. Whitney G'nin Bir Makul Şüphe, ikinci çıkan kitabı da Sevgiler Carter. İlk olarak biz Makul Şüphe kitabını okuduk. Ben çıktığı gibi bayağı keyif alarak ve severek okudum. Ama kitapta yetişkin içerik o kadar fazla ki kitabın %80'ini kaplamış durumda. O yüzden asla gençlere önermiyorum. Ama yetişkinlerin yani artı 18, artı 20 bile olabilir bu arada. Böyle gönül rahatlığıyla okuyacağı, ya bir yetişkin romantik okuyayım, ya film izlemeyeyim, kitap okuyayım, kafamı dağıtsın romantik dediğinizde bence Makul Şüphe'yi alabilirsiniz. Daha yeni bir ay bile dolmadı, bir hafta önce Sevgiler Carter çıktı, yine yazarın kitabı. Şu an kapağa baktığınızda böyle cıvıl cıvıl neşeli bir şey görüyorsunuz değil mi? Hayır, yine aynı bu kitap gibi kitabın %80'i artı 18 içerik arkadaşlar. Ona göre lütfen bakıp alın ama Ben yine çok keyif alarak okudum. Bu kitabımız çocukluklarından beri en yakın olan iki arkadaşın ya birbirini asla öyle görmüyorlar. Farklı biçimde arkadaş olarak görüyorlar. Bir gün öyle sebepsiz birbirlerini çekici bulmaları ve öpüşmeleriyle değişen ilişkilerini konu alıyor. Dediğim gibi böyle çok derine inip bu niye böyle, şu niye böyle diyemeyeceğiniz tatlı iki tane hikaye. Bu kitapta da erkek karakterimiz bir avukat. Mailleşme sitesi üzerinden, sadece avukatların olduğu site üzerinden başka bir avukatla konuştuğunu zannediyor. Oysa ki kızımız bir avukat değil, stajyer olacak. Yani bir hukuk firmasına girecek stajyer levelindeki biri yalan atıyor çocuğa. Erkek karakterimizin en nefret ettiği şey de yalan. Bunu fark edince kızı illallah ettirecek kadar çektirmesi ve <laughs> onların da aşkını okuyoruz. Bu ikisi çıtır çerez böyle okunur, keyifle, hiçbir şey düşünmezsin. Yetişkin tabii ki önerilerimdir size. Daha bunu da bile 5 dakika yaptıysak yandım ya. Burada bir sürü kitap var. <laughs> Help me Lord. Evet ve en sevdiğim iki yazar arkadaşlar, biliyorsunuz belki Christina Lauren iki tane yazar. Biri Christina, biri Lauren. Çok salakça bir şey söyledim. Tabii ki biri Christina, biri Lauren yani. Bu yazarın umarım çok daha fazla kitabı çıkar. Şu an Pegasus'ta çıkmış Harika Peach serisi diye bir serisi var. Ben sevmiyorum. Çok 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 hiç romantiği olmadan artı 18 bir seri o. Hiçbir şey yok ortada ve okumaktan keyif almıyorum. Ama yazarların daha doğrusu Sahte Balayı ve Josh ve Hazel'ın, en çok da bu Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi, bu iki kitabı tam yazın okunacak. Ya aslında yazın, kışın her mevsim okunacak. Tam bir romantik komedi filmi tadında ki iyi romantik komedi filmi tadında kitaplar. Ne kadar önerdiğimi biliyorsunuz. Sahte Balayı'nı da sevmiştim ama 4 vermiştim. Yine de çok gülmüştüm bu kitapta da. Sadece kızdığım birkaç yer vardı. Burada <laughs> hiçbir şey kızmadım. 5 5 10 10 mükemmel bir kitaptı. O yüzden yaz önerilerinize bunu ekleyin. Artı 18 ama bu kitaplarda artı 18 sahneler rahatsızlık verici derecede değil. Mesela burada 2 ya da 3 sahnede çok fazla detaylandırmadan hızlı bir şekilde geçiyor. Burada da öyle. Daha çok komediye, daha çok aşka ve aile arkadaşlık ilişkisine odak alan kitaplar bunlar. O yüzden çok böyle gönül rahatlığıyla size öneriyorum. Şimdi ben aslında şu seriyi size göstereyim. Benim amacım burada Yalancı Orman'ı önermek. Çünkü 10 sürpriz randevu, belki bu kanalda 10.000 tane video çektim ve bu senemin genç yetişkin favorilerinden dedim zaten. Ve bu bizim hikayemizi artık benim sevmediğimi bilenler, inanamıyorum size. Yani tüm zamanlarımın favorisi. Her sene, her sene, her sene durmaksızın önereceğim ve ben senede 2 kez falan bu bizim hikayemiz kitabını okuyorum.
Hiç polisiye sevmem, hiç polisiye okuyamam. Benim gibi hisseden arkadaşlar varsa bu bizim hikayemizi <laughs> alsın bir okusun derim. Mükemmel. 5 tane Riverburn oğlanı, yani lise son sınıf, bir de çocukluktan beri çok yakın arkadaşlar gibi diyeyim. Aralarına en son katılan bizim esas erkek karakterimiz Shep. İçlerinden biri hep beraber gittikleri av gezisinde içlerinden biri öldürülüyor. Ve bunu yani şöyle bir şey fark ediyoruz. Bizim karakterlerden biri yapmış. Yani o dördünden biri. Ve bizim kadın karakterimiz öldürülen çocukla daha önce mesajlaştığı ve ufak tefek bir şeyler yaşadığı için ve bu davaya bir şekilde katıldığı için ortam iyice kızışıyor. Ve her sayfa, her ama her sayfa arkadaşlar sizi içine alıyor ve içine çekiyor. Ashley Elston işte tam olarak böyle bir yazar. 5, 5, 10, 10. Hiçbir kitabından puan kırmam yani. Yani kötü bir kitabı olsa bile nazardır derim, yine puan kırmam size, o kadar söylüyorum. Ama içlerinde çok fazla bilinmeyen Yalancı Orman ve sanırım içlerinde gerçekten de en kötüsü Yalancı Orman. Ama en kötüsü de nasıl biliyor musunuz? Ben yine mesela 5 puan vermiştim <laughs> galiba. Çünkü dili çok güzel. Sadece kitabın ilk yarısına kadar çok fazla genç iş olarak yazmış. Bir kitabı bir giremiyorsunuz. Çok fazla olay da olmuyor. Ama kitabın yarısından sonra yazar her şeyi patlatıyor ve yine her şeyi içten içe ve çok güzel kurgulamış. Ben çok severek okudum bu kitabı da. Hani içlerinden en kötüsü derken aslında başka kitaplara bakıldığında çok klasmanın üstünde Yalancı Orman'da. Ama içlerinde tabii ki bir sıralama yapacak olursam bu bizim hikayemiz 10 Sürpriz Randevu ve Yalancı Orman derdim. Ama size bu üçlemeyi, daha doğrusu bu yazarı mutlaka öneriyorum. Ya okumadıysanız Derya Sevim önerisi demeyin ya. Lütfen okuyun artık ya. Yeter. Ve evet, hazır oradan gidiyorken dedim ki bunu da çok öneriyorum biliyorsunuz. Evelyn Hardcastle'ın 7 Ölümü. İthaki bu ama tabii ki yabancı İthaki aynı olduğu için ve bende zaten çok fazla İthaki olmadığı için bunu başka bir videoya sıkıştıramayacaktım. O yüzden şu an gösteriyorum. Hiç seveceğimi düşünmemiştim. Hiç beklentisiz başlamıştım. <laughs> O kadar kafam karıştı. O kadar kaliteli bir kurgu okudum ki ve Netflix'te dizi ya da film oluyor arkadaşlar. Bir alın, bir okuyun ama lütfen sizden ricam kafanız daha dalgınken değil, böyle kafanız tamamen boşken, kitaba tamamen odaklıyken okuyun. Çok karışık, çok karmaşık. Kitapta her şey birbirini seviyor ve ben kitabımı ne zaman anlatmaya çalışsam tüylerim ürperiyor. O kadar güzel bir kurgusu var. Karakterimiz her gün aynı günü yaşayıp farklı vücutların içinde bir yere atılıyor ve bir katil var. O katili bulmaya çalışıyor. Bu benim dediğim çok yüzeysel, sıradan bir şey. Kitap çok derinlikli. Her sayfası bir Yani her sayfasında bir savaş içindeyiz. Her sayfasında bir yarış içindeyiz ve nefesimiz kesilerek okuyoruz. Ama tamamen zamanda okumak çok önemli. Ben bu kitap ilk çıktığında ve arkadaşım Eda okuduğunda bayılmıştı. Okuyamayacağımı biliyordum. Çünkü o dönem benim zamanım değildi ve böyle bir kitap okumak istemiyordum. Ama bundan bir sene sonra kitabı aldım, bayıldım, aşık oldum. Ve Goodreads'te 3.89 puanı var galiba. Kesinlikle işte yanlış zamanda okudukları için. Hiç okuyorum, yorumlara bakıyorum. Ama ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ama sıkılıyorum. Ama kafam çok karıştı. Yani aşk kitabı değil ki gülüm bu yani. Kafan karışacak tabii, adam kafan karışsın diye yazmış. Yani diyemiyorsun oraya. Demedim tabii de. O yüzden doğru zamanda mutlaka Alan Hawkins'ın 7 Ölümünü de okuyun. Kesinlikle tavsiyemdir. Ardından bana tekrar bir polisiye gerilimi sevdiren kitap İlk Aşk İlk Günah. Bunları hep çok fazla görmediğinizi düşündüğüm için öneriyorum. Aslında dediğim gibi yabancı rafım tamamen favori benim. <laughs> Favori olmayanları tutmuyoruz ya. <laughs> İlk Aşk İlk Günah'ı da Denizli'deyken Huriye'nin, yani arkadaşımın yanındayken okudum. Ve böyle her sayfada o kanka çok güzel falan diyordum. O da o sıra ders çalışıyordu. Sürekli dönüp anlatsana şimdi ne oldu, şu an ne oluyor falan diyordu. Merak ediyordu çünkü o da bu tarz kitabı sevmiyordu. Bu tarz dediğim, biz polisiye gerilim çok fazla sevmiyoruz. Beni bu konuda böyle biraz daha ılımlı baktırabilen yazar Ashley Elston'da, onun sayesinde de bu kitabı okudum. Okumaya çalıştığım birkaç kitap fail oldu. Hiç paylaşmadım. Yarıda bırakıyorum. Öyle sevmeyince kitabı bitirmek istemiyorum. Reading slump'a girerim yoksa. Beğenmediğim kitabı ben yarım bırakırım. 50. sayfada bile bırakırım eğer akmıyorsa. İlk Aşk İlk Günah öyle olmadı. Nedeni de çok gerçekçi ve rahatsız edici. İnanılmaz rahatsız edici bir kitap. Kitabı okurken baştan sona her şeyinden arkadaşlar rahatsız oluyorsunuz. <laughs> Bu çok güzel bir şey. Hiç tahmin etmediğim şeyler oldu. Bazı şeyleri tahmin ettim ya da bir şeyler çok gerçekçi bir şekilde yüzüme vuruldu. Kadın karakterimiz eski sevgilisiyle birlikte geçmişte arkadaşını öldürüyorlar. Yani öldürmesine daha doğrusu eski sevgilisinin yardım ediyor. Yardım da çok karışık. Çok fazla detay vermeyeyim. Seneler sonra üçlü arkadaş grubundaki işte ölen değil de bir tane daha erkek var. O polis memuru olup kadın karakterimizi yakalıyor. Hapse giriyor çıkıyor gibi. Bundan sonrasını konu alıyor. Bundan sonra da olan bir sürü olay var. Çünkü aynı meğerse kızın spoiler söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü spoiler, bu da önerimdir, okuyun. Spoiler'ın eşiğinden döndük. Aman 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 aman. Daha demin evdeydik. Aman aman arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi şunu, İntikam serisini bir kenara geçiyorum önce. Çünkü yenileri önereceğim. Çoğu zaman derbeder. Daha yeni Temmuz ayı okuduklarımda eğer ki yanlış hatırlamıyorsam gördünüz. Çok keyif alarak okudum. 4,5 puan verdim. LGBT temalı tam bir kendini bulma hikayesi. Bunu zaten orada da söylemiştim.
Erkek karakterim, hatta konusunu bile anlatmıştım. Bir önceki videoya gidebilirsiniz. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Çok fazla kitap da önermeyeceğim zaten. Birkaç kitap sonra tamamen bitiriyorum. Çok fazla öneri yaptım. Eğer ki bu size yetmezse biraz daha yabancı istiyorum derseniz birkaç ay daha bekleyin. Yeni kitapları çıkıyor yabancının, onları okuyacağım. Çoğu zaman derbeder de böyle çok fazla bir şey beklemeden çıtır çerez, kafanızı dağıtmalık okuyacağınız bir kitap. Ben çok keyif alarak okudum. Yazarın dili akıcıydı ve bu türde iyilerinden biriydi bence. Bunda önemli. Bunu da not alabilirsiniz. Ve daha yeni okuduğum ve yorumunu bile girmediğim, dürüst olmam gerekirse bu senemin favori genç yetişkinlerinden biri. Ben bu yazarları çok seviyorum. Yani Emily ve Austin. Daima ve Asla Seninle okuyan çok fazla insan, yani insanlar çok fazla sevmiyor. Çünkü birazcık aykırı aslında. Kadın karakterimiz bu sefer herkesle flört eden, kimseyi takmayan, hani o bad boy erkek dediğimiz şey aslında kadın karakterimiz. Ve birazcık galiba insanlar kızın hem sivri dilini hem böyle biri olmasını çok sevemedi. Ama ben böyle bir farklılığa bayıldım. O erkek karakterimiz çok içine kapanıktı. Böyle kasları, şeyleri, onları bunları yok. Tamamen gerçek, çok, çok gerçekçiydi her şey. Çok farklı bir kulvarda denemişler ve bence başarılı olmuşlardı genç yetişkinde. Ama nedense burada seven olduysa da çok çok seven ben görmedim yani ülkemizde. Ama bu kitabı seveceğinizi düşünüyorum dürüst olmam gerekirse. Çok güzel yazılmış. Kadın karakterimiz var. Cameron Bright, eğer ki soyadını yanlış hatırlamıyorsam. Lisenin popüler kızı. Herkes ondan nefret ediyor. Dili çok sivri. Herkese böyle anlık beyninden ne geçiyorsa söylüyor. Bunun sebebi de biraz aslında şu: berbat bir ailesi var. Babası onun umurunda değil. Annesiyle babası evlenmemiş. Babası 40 yılda bir geliyor. Annesiyle takılıyor, gidiyor falan. Annesi deseniz hiçbir şekilde çalışmıyor. Babadan gelecek parayı bekliyor. Ve kız hani ikisinden de nefret ediyor ama tutunabileceği tek dal baba gibi. Ona kendini göstermek istiyor. Çünkü annesi tamamen vazgeçmiş gibi ve kıza çok ters böyle bir şey. O da bütün hırslarını ve isteklerini kendi kişisel ve özel hayatına yansıtıyor. Okulda çocukluktan beri arkadaş olduğu bir çocuk futbol takımına girip derslerini falan yükseltince diyor ki tamam, bu çocuk bana uygun, ben bunu alırım. Aslında biraz kötü bir niyetli ama ailesine baktığınızda da bunun sebebini anlayabiliyorsunuz. Çocukla işte açıyor kendini çocuğa, tam bir şeyler yaşayacak. Okulda daha önce işte karşılaştığı, çok yakın olmadığı bir kız o yakınlaşmalarının arasına giriyor. Ve kıza bağırıyor, kızıyor. İşte sen zaten böyleydin, ezik biriydin gibi. Erkek karakter de esas değil bu arada o çocuk, yani kızın kendini ayarlamak istediği çocuk.
Sen iyisin, hoşsun ama bir sürtüksün, seninle yapamam diyor. <laughs> Birazcık üzüldüm burada ve sonra kız diyor ki kendimi Andrew'a göstermeliyim, ben aslında iyi biriyim gibi. Bunun için uğraşırken bu onun üzerine düşen, yani onun o ortamını bozan kadın karakterle yakınlaşmaya çalışırken zamanında onun kardeşine, erkek kardeşine kusmuk torbası demiş. Çocuk kusarken işte öyle bir söylemiş, adı kalmış. Herkes KB diyor çocuğa ve ona kendimi affettirerek başlayabilirim diyor. Esas erkek karakterimiz o işte, Brandon. Onlar bir anda yakınlaşıyorlar, ilişkileri çok tatlı ve kız da kendini keşfediyor. Özür dilerimin anlamını fark ediyor ve hayatta bu kadar sivri olmaması gerektiğini ve bazı alanlarda böyle olması gerektiğini, ilk önce kendini sevmesi gerektiğini öğreniyor. Bence bu çok fazla anlamlı yüklü, çok güzel bir genç yetişkin. O yüzden herkese önereceğim. Çok da severek okudum. 17 dakika yaptım. Evet, süper, harika. Yani ben biliyorsunuz hani bir videoyu 30'a kadar getirmeden bırakmam arkadaşlar. Şimdi çok bilinmeyenler, İntikam serisinden bahsetmeyeceğim. Sadece şöyle bir şey diyeceğim. İntikam serisini alın beni biraz seviyorsanız ve beni biraz daha seviyorsanız ilk kitapla yargılamayın. 2 ve 3'ü okuyun. Seriyi bitirdiğinizde emin olun bu seriyi çok seveceksiniz. Genç yetişkin artı 18 yok, alın arkadaşlar. Sadece Rüzgar Bilir yine videolarımda tüm zamanlarımın en iyilerinde, bu senemin en iyilerinde görebilirsiniz. Instagram'da yorumunu bulabilirsiniz. Ben bambaşka bir kitapta. Eğer ki Outlander dizisini izlediyseniz bu kitaba bayılacaksınız. Bir zaman yolculuğu hikayesi ve çılgın güzel bir aşk. Ve böyle kader ağlarını örmüş gibi ince ince ilmik ilmik işlemiş yazar bu kitabı. Daha fazla ne diyebilirim bilmiyorum. Amy Harmon okumayanlara Amy Harmon, işte buyurun tapu gibi Amy Harmon okuyun diye denilebilecek bir kitap. Yine övmeden duramayacağım. Çevirisi mükemmeldi. Ben artık bundan sonra başka bir kitap önermesem mi diye diyorum. Yılan ve Güvercin var mesela, koyduğum şunlar vardı. Ama hani bunları ne kadar sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Jane Eyre yabancı baskısı. Her yerini postledim ve bayılıyorum kitaba. Yılan ve Güvercin bu sene okuduğum en iyi fantastikti. Yani belki 1000 kez her yerde övdüm. Burada övdüm mü bilmiyorum. O yüzden biraz daha burada abartabilirim Yılan ve Güvercin'i. Hazır önümüzdeki ay ikincisi geliyorken. Ben böyle fantastikleri çok seviyorum arkadaşlar. Nefretten doğan aşk, kızımız cadı, erkek cadı avcısı ve bir yanlış anlaşılmadan ötürü, çok basit geçiyorum bu arada, evlenmek zorunda kalıyorlar. Ve aslında o kadar şey ki bir anda birbirleriyle öyle yakınlaşıyorlar ve öyle güzel bir ilişki kuruyorlar ki cadı, cadı avcısı çok Tık detay yani. Ve ben ilişkilerini çok sevdim karakterlerin. Serinin ikinci kitabının Goodreads puanı düşükmüş. Sevecek miyim çok merak ediyorum. Bence ben severim. Sevmeyen niye sevmedi bilmiyorum. Ama bence ben severim. Sevmezsem de en kötü 3,5 ya da 4 puan veririm. Bana göre her türlü iyi olacak diye düşünüyorum yani. Bu senenin ama en iyi fantastik kitaplarından biriydi. İndirimde görürseniz ya da ben bir fantastik kitap almak istiyorum derseniz ben size yabancı yayınlarından Yılan ve Güvercin'i öneririm. Ateşin Peşinde de kitaplığımda ama okumadım hala. Jane Eyre ve bir de şeyi koymuştum arkadaşlar. Bitiriyorum artık videoyu. Jessica Shirrington Parazit ve Panzehir'ini koydum. Kutulu olarak çıktı. Benim sevdiğim nadir distopyalardan. Çok severek okuyorum. Çok fazla bir Goodreads puanı yok. Ama mesela 5000, 6000 ratingle 4.10, 4.15, 4.20 gibi öyle puanları var. Tam hatırlayamıyorum. Burada da böyle bütün bir mikroçip bir kişinin hayatını yönetiyor artık. Böyle bir çip takılmış gibi size. Ve o sizin ne zaman yemek yiyeceğinizi, ne yiyeceğinizi, nereye gideceğinizi, ruh eşinizi, her şeyinizi söylüyor. Kadın karakterimizin elinden bunu yaratan kişi babasını almış gibi düşünün ve intikam istiyor. Bunun için de bu mikroçipin yaratıcısının, CEO'sunun oğlunu kullanıyor bir şekilde ve olaylar öyle gelişiyor diyeyim size. Bu da biraz kızın açısından baktığında Nefretten Doğan Aşk gibi. Ben erkek karakteri Quentin Mercer'i gerçekten çok severek okumuştum ama 2 sene önce okumuştum. Yabancıdan bir distopya önermeden de hani videoyu kapatmak istemedim. Ay kapatmadan şu iki tanesini de önereyim. Arkadaşlar bunlar da bonus olsun. Çok fazla konusundan bahsetmesem de Sevgili Bay Daniels tam bir dram kitabı. Yani kitapta sadece ağlıyorsunuz. Brittany'nin böyle bir tarzı var. Benim Brittany'nin en sevdiğim kitabı Disgrace. O yurt dışında yani henüz Türkçe çevrilmedi. Ben İngilizce olarak okudum. İngilizce videolarımı, yani İngilizce okuduğum kitapların olduğu bir video attığımda size o kitabın konusundan bahsedeceğim. Çok severek okumuştum çünkü. Sevgili Bay Daniels da sevdiğim kitaplarından biri. Bayağı ağlayarak böyle bana hissettirdikleri çok karmaşık, kendimi yani çok değişik hissediyorum. Duygusal hissediyorum kitabı düşündüğümde. 2 kez okudum galiba. Hani bunu bonus olarak uygun fiyata görürseniz alın ve evet dedikten sonra Taylor Jenkins Reid'in çok fazla satmıyor bu kitap. Ve bakıldığında aslında tabii herkese hitap edecek bir kitap değil ama böyle çok güzel bir kitap arkadaşlar. Sadece size şey demek istiyorum. İndirimde bulursanız alın bu kitabı ve okuyun, pişman olmayacaksınız. İlişkilere dair çok, çok bal gibi bir kitap yani gerçekçi bir ilişkiye dair. Böylece yabancı yayınları önerilerim bitti.
Umarım bu videodan çok keyif almışsınızdır. Ben çok böyle her şeyi hızlı geçtim ama gecenin neredeyse 3'ü ve ya sabah 6-7 gibi uyanmam gerekiyor. Otobüse binmem ve işe gitmem lazım. Umarım böyle saçma sapan bir şekilde videoyu çekmemişimdir. Ay ana kız, düşünsenize videonun beni oda kalmadığını, bakacağım birazdan. Sizi çok seviyorum. Ay ya ben güzel miydim? Güzeldim ya. Güzeldim tabii canım Derya, korkma, bakarsın birazdan. Bir daha çekemem ama kötüysem de. Neyse artık gideyim. Çok fazla şey yapamadım. Böyle hype'lanamadım. Gecenin 3'üydü şimdi. Hype'lansam, bağırsam falan alttan hemen şikayet gelirdi. Kiracıyız sonuçta. Haklılar tabii ki sonuçta. Gidiyorum. Saçmalamadan daha fazla. Sizi çok seviyorum. İsterseniz İstanbul'a gidip orada 3-4 gün arkadaşımda kalıp hem işe gittiğim dönemleri bir vlog haline getirmeye çalışabilirim. Söz vermeyeyim çünkü <laughs> unutuyorum. Ortamdayken ortama ayak uydurup video çekmeyi unutuyorum. Bu günlük vlog çekenler ya da haftalık vlog çekenlere çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü unutuyorum yani ben. Tamam, hadi gidiyorum. Sizi seviyorum. İyi ki hayatımdasınız.